Ben de e, gözlemlerim kadarıyla e, sizin alanınıza giren insanların da ne kadar dirençleri olursa olsun açıldıklarını, yani sizin karşınıza geldiklerinde şifaya kapalı bile olsa ne kadar kolay perdelerini indirdiklerini, ki burada çok e, inanılmaz deneyimleriniz var. Benim de kendi deneyimlerim var sizinle bu yolculukta ilerlerken. Ama herkesin en çok merak ettiği konulardan bir tanesi aslında e, bolluk, bereket, finansal blokajlar, devamlı işlerin ters gitmesiyle ilgili. Ee, ben tabii ki öğrenciniz olarak bu konuya farklı bakabiliyorum ama insanların da ya ben lanetli miyim? Neden benim hayatımda hiçbir şey düz gitmiyor? Neden bitmiş işim son dakika bozuluyor? Yaptığım sözleşme son anda iptal oluyor. Gelecek olan param bir anda yok oluyor ya da para gelirken daha büyük bir borç geliyor. İşte birçok insan oluyordur.
Hı hı.
İş yapar, aynı gün arabasına, e, arabasıyla kaza yapar ve kaskosu tam da o sırada bitmiştir gibi gibi.
Evet.
E, birazcık bunu anlatmanızı istiyorum sayılara gelmeden evvel.
Evet, eee, aslında bu, eee, sadece o kişinin düşünce yapısıyla alakalı, eee, diyerek başlıyoruz söze. Eee, kişi düşüncelerini ne kadar, eee, değiştirirse, dönüştürürse o kadar hayatına bolluk bereket çekebiliyor. Ama bazen bu kişiyle de alakalı olamayabiliyor. Annesinden, babasından ya da atalarından ya da bulunduğu coğrafi ülkenin insanlarından, kültüründen bile etkilenerek birçok olumsuz blokajları, eee, o buzdağı dediğimiz yü-, suyun altında kalan yüzde doksanlık kısımda tutuyor. Ve bu yüzde doksanlık kısımdaki olumsuz bilgileri bulup bunları dönüştürmek için yüzlerce teknik var, yüzlerce yol var. Kişi hangisine önce ulaşmışsa onun üzerinden ilerleyebiliyor. Bizim de buna ulaştığımız yollardan bir tanesi theta healing tekniği oldu. Bunda kinesyoloji kullanılarak bilinçaltındaki olumsuz programların bulunup anında dönüştürülmesini sağlayabildiğimiz bir teknik. Ve bu bu kadar basit mi sorusunun cevabını insanların direkt kendisinin deneyimleyerek hayatına mucizelerini, e, çektiğine tanıklık edebildiğimiz bir teknik. O yüzden insanların önce, e, ben şanssızım, para bana gelmez, geldiği gibi gider, e, para nerede, bizde nasıl olsun gibi bu olumsuz söylemleri söylemeden önce şöyle bir içine çekip, içine bir bakıp, içinde hangi olumsuz programlar varsa onları bir yazmasını önerebiliyoruz. Ve bunları nasıl dönüştüreceğiyle ilgili birazcık araştırsınlar. Çünkü bu önce, e, bolluk bereketle başlıyor. Daha sonra ilişkilerle, daha sonra sağlıkla gidiyor. İnsanlar önce bolluk berekete sahip olduklarında her şeyin düzeleceğini zannediyor. Ama aslında bunun temelinde kişinin psikolojik olarak normal hale ulaşmayı öğrenmesi gerekiyor. Bir kişi psikolojik olarak normdaysa, yani normal olması gereken titreşim, bilinç seviyesindeyse o zaman o kişinin parayla ilgili bir sıkıntısı olmaz.
Çünkü her şeyi zaten kendinin, e, ulaşabildiği, bunu kendindeki ince ayarlamalar yaparak, e, halledebildiği bir ufak sorunlar olarak görür ve her sorunun bir çözümü olduğunu görür. Hatta bununla ilgili Grigori Grabovoi'nin bir sayısı var. E, kardeşim Bedia'nın da bütün seminerlerime katılarak, e, en çok sevdiği sayı olduğunu belirttiği bir sayı var. Buradan takipçilerinle de paylaşmak isteriz.
Çok güzel olur.
Söyle bakalım psikolojik <laughs> olarak normda kalma sayısını, ben sözü ona vereyim.
beş bir dokuz, beş bir dört, bir iki. Aynen bu söylediğim şekilde söylenmesi gerekiyor bu sayının. Yani ilk üç rakamdan sonra bir bekliyoruz, bir es veriyoruz. Diğer üç rakamdan sonra bir es daha bekliyoruz ve söylerken bir, iki son rakamı biraz daha vurgulu bir şekilde söylüyoruz. Bu sayıya özel, bu sayının kullanım şekli bu şekilde ve e, normalizasyon sayısı denmesinin sebebi şu. Norm nedir? Bir şeyin olması gereken normal hali. Ve Grigori Grabovoi e, hastalığı ya da işte rahatsızlığı normdan sapma olarak nitelendiriyor. Bu şekilde tan- tanımlıyor. Bu sayı da psikolojik olarak normdan çıkan tüm durumları normalize etmeyi sağlıyor. Ee, Ayşegül'ün bu videosunu izleyenler şu açıdan çok şanslı. Şimdiye kadar bizim çektiğimiz videolarda da, katıldığımız programlarda da genelde hani hep e, para finansla ilgili ya da ilişkilerle ilgili sayılara odaklanılıyor ve onunla ilgili bilgiler veriliyor.
Evet.
Ve ben aslında videoya başlamadan önce bu videoyu izleyeceklere katkı olması açısından biraz bu konuya değinmemiz gerektiğini e, söyledim. Bunu e, doğru bulduğumu söyledim. Çünkü aslında her şeyin arkasında en nihayetinde bir psikolojik olarak e, normda olma durumu gerekiyor.
Titreşimimizin normalleşmesi.
Evet, çünkü mesela bu, bu konu Theta Healing açısından da çok önemlidir ve birçok tekniği uygulayıp etkin sonuç alabilmek için denir ki kendimizde önce kırgınlık, kızgınlıkların, e, pişmanlıkların, işte reddedilmelerin, e, öfkenin temizlenip bunların affedemediklerimizin, çünkü bunlar çok ağır e, frekanslar ve bunlar bizim enerjimizi e, düşürüyor.
Evet. Affedemediklerimizin.
Biz bunlardan özgürleştiğimiz zaman bizim titreşimimiz artıyor. Ve ne zaman ki titreşimimiz artıyor, biz daha mutlu, daha huzurlu, daha keyifli hale geliyoruz. Ve biz o haldeyken yaptığımız uygulamalarla bir sayının frekansını bile kullandığımızda çok daha hızlı sonuç alıyoruz. Yani ben işte para finans sayılarını kullanıyorum, beş iki sıfır diyorum, hiçbir şey olmuyor diyenlerin aslında arka planda e, psikolojik normalizasyon sayılarına daha fazla odaklanmaya ihtiyaçları vardır. Ya da Titreşimlerinin düşük olmasının sebebiyle ilgili bilinçaltında ne gibi kayıtlar var? Hani Theta Healing'le, kas testiyle bu kök inançlara bakmak gerekiyor diye düşünüyoruz.
Burada bir şey sormak istiyorum. Ee, şimdi tabii ki biz bu tekniği bilip buna çok açığız ve deneyimledik, şifalandık falan.
Hı hı.
Ama, e, şimdi evinde oturan adama ya da kadına şunu söyleyemiyorsun. Ya bir içine dön, duygularını çıkar ortaya.
Evet.
Yani aslında suçluluk taşıyor ya da devamlı haksızlığa uğrayacağına inanıyor.
Evet.
Yani adaletsiz bir dünyada yaşadığına ve bu adaletin bu dünyada işlemeyip işte öbür hayatta cennet, cehennemde, yani aslında ölümden sonrasında olduğuna inanıyor. Buna o kadar bağlı bir şekilde inanıyor ki, e, benim etrafımda da vardı böyle kişiler, artık yok.
Hı hı.
E, siz burada ne ta-, mesela bunu izleyen ve aslında kökünde böyle inanca sahip olan kişiler nasıl hayatını değiştirebilir? Sizin tavsiyeniz ne?
Evet.
Çünkü bunu söylemiyor. Ben suçluluk duygusu hissediyorum diyemiyor. Ben işte devamlı haksızlığa uğramaya tutunuyorum diyemiyor. Çünkü bununla yüzleşmeye de hazır değil.
Evet.
Burada sizin bakış açınızla bu kişiler neyi değiştirebilir?
Evet, tabii ki. Şimdi herkes bu teknikleri bilmek zorunda değil. Herkesin bu eğitimleri almak için bütçesi yok. Gerçi çok uygun fiyatlara kitapları da var. Hani alıp, e, oralardan da öğrenmek mümkün ama hani evinde oturup hani hiç bu imkanları olmayan ve bunları öğrenemeyen bir insanın yapabileceği en kolay, en hızlı, en etkili yöntem aslında olumlamalar yapmak. Bu açıdan biz Louise Hay'in kitaplarını çok severiz, çok tavsiye ederiz ve biz, e, hani Theta Healing seminerlerine de hep şununla başlarız. Söz büyüdür. E, ağzımızdan çıkan kelimelerin titreşimleri bizim alanımızda etkili olur ve bunları biz hayatımıza gerçeklik olarak çekeriz.
Burada örnek verebilir misiniz? Benim de bu kadar bilgiye rağmen değiştiremediğim ve farkında olmadığım bazı kalıplar var. Ben bence, e, bu videoda izleyen herkesin bu kalıpları öğrenmesini, belki de not alıp postitleyip günlük hayatını dönüştürmesinin etkili olacağını düşünüyorum.
Evet, kesinlikle öyle. Biz o kadar çok örneğini yaşıyoruz ki yani seminerlerimize katılan öğrenciler artık hani çok iyi biliyorlar. Hani kitaplardaki örneklerden birisi de mesela kiloyla ilgili denir ki işte kilo vermem gerekiyor demeyin. O zaman hep kilo vermeniz gereken durumda kalırsınız. Ee, mesela Silva metodu diye bir teknik daha var biliyorsun ve Silva'nın hani en çok kullandığı mottolardan biridir.
Evet, muhteşem.
Her gün her yönden iyiye daha iyiye gidiyorum. Ve birisi nasılsın diye sorduğunda iyiyim değil, iyiyim yerine daha iyiyim deyin derler. Çünkü iyiyim durağandır ama daha iyiyim devinimlidir. Sizi sürekli daha iyi de iyiye gitme, daha iyi olma durumunu çeker hayatınıza. Benim kendimle ilgili en son fark ettiğim şey şuydu. Sürekli bir yere gidip böyle azıcık bir şey bile yesem, hani bir doyma hissi gelse sürekli söylediğim şey şu: çok yedim, çok yedim, çok yedim, ay çok yedim, çok çok yedim. Şimdi bunu sürekli söylediğimizde beyne sürekli çok yedim Mesajı gidiyor. Haliyle bütün beden çok yemeye e, kanalize olacak şekilde bir çaba içerisine giriyor. Ve çok yemişsin gibi. Halbuki bakıyorum aslında çok yememişim ama ağzımda sürekli çok yedim var. Ve ben bunu şimdi değiştirmeye başladım. Yani son bir aydır falan diyorum ki bedenimin ihtiyacı kadar yedim. Ve gerçekten hani e, kilo vermemin önündeki önemli dirençlerden birinin kırıldığını fark ettim.
Yani duran kilolarda bu cümle bile, evet şu an sen söyleyince fark ettim.
Evet.
Evet.
Evet, yani gerçekten neyi sürekli, hani eskilerin bir lafı var işte kırk kere söylersen olur dedikleri.
<chuckles>
Yani gerçekten bir süre sonra sürekli tekrarlanan şey kişinin alanında rezone oluyor ve biz titreşimlerden ibaretiz. Bizim titreşimimizle uyumlu olan kişiler, uyumlu olan olaylar hayatımıza çekiliyor. Herkes, her şey bizle ilgili. Dolayısıyla o evinde oturan teyze, amca bunu en kolay nasıl çözebilir dediğinde hayatına yaşadığı sorunla ilgili sık kullandığı cümleleri yazsın ve orada ne gibi olumsuzluklar var bunu fark etsin ve bunları olumlularıyla değiştirsin.